Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden son kaz Ender oyuncuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, bu videomuz da yine montajsız olacak. O sırada yanımızda Mert var. Mert hoş geldin o sırada.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar ben yayını açtım diye biliyordum. Tam video çekiyorum diye biliyordum. Bir baktım yanlışlıkla yayını açmışım. O bir videosuna kusura bakmayın. Bu videomuz yine montajsız olacak, kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşım biraz rahatsız. Arkadaşlar Ender Oyuncu diye bir oyuna başlamıştık canlı yayınımızda. Anlatmıştım. İzlemediyseniz böyle aradan tek tük canlı yayını kese kese izleyebilirsiniz. Siz böyle ileri alabilirsiniz. Ya canlı yayın izlenmez bir saat bir şey ama izlerseniz orada videomuz. Canlı yayını belki silerim, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar yeni başlamıştık. Ee, ufacık bir yer yapmış. Ufacık bir kötü yerimiz vardı. Sonra o yere güzel bir yer yaptık. Fabrikalar yapıyoruz arkadaşlar. Şu an fabrika yapma aşamasındayız.
Abi T P'mi kabul eder misin abi?
Bir dakika kardeşim. Ee, tamam. Arkadaşlar e, Ender Oyuncu şöyle bir oyun. Nasıl diyeyim? Ee, yani şöyle nasıl girilir, nereden girilir hepsini anlatacağım size. Tabii ki de şuradan bakın arkadaşlar, E tuşuna basayım şuradan. Tam bak şu Ender Oyuncu yerinden nokta com diye. Son oyuncunun sitesine girme şansınız var. T L Launcher, Premium hesabı, e, Premium hesabı ve üzerinden girebilirsiniz arkadaşlar. Ya sizin için fark etmez. Akşamüstü saat sekizde eventler oluyor. Kaçırmayın o eventler öncelikle. Bir sürü spandınız falan var. Birazdan bu arkadaşımızın adasında gezeceğiz. Öncelikle ama biraz adası karanlık ama arkadaşlar ayarlama yapacağız. Arkadaşlar o arkadaş var ya devasa büyük bir yer yaptı. Benden zengin o. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bir de ee, bu videomuzda otuz like gelsin be arkadaşlar. Yaparız. Bir de kedi videosu var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bir kedinin hayat hikayesini anlatacaktım size. Mia'nın. Hatırlamışsınızdır. Arkadaşlar o videomuzda kırk dokuz like gelmiş. Bir like ya, bir like ya, bir like. Bir like kime yetecek arkadaşlar? on like atın o videoya. Haydi son bir like atarsanız o kedinin hayatını hikayesini anlatırım size. Yarın büyük ihtimal gelir o video. Yani bugün izlediğiniz gün bir gün sonra o video gelecek arkadaşlar. Neyse. Eee... Neler yaptınız son şeyde canlı yayınımızda işte arkadaşlar canlı yayınımızda bu kadar karar verememiştim şu yerdeki tuğla ile ilgili. Düşündüm, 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 düşündüm. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Ve arkadaşlar sıfırdan böyle bir seriye başlamamı istiyorsanız, yani sizinle beraber bir sıfırdan başlamamı istiyorsanız yardırın yorumlara. Abi bize sıfırdan, bize anlatır mısınız sıfırdan falan derseniz yaparım. Şifremiz et olsun arkadaşlar, yani et. Büftek yani et ama biz diyelim ona. Et yazan on beş kişiye
Abi şu adama gidelim mi?
ka- kalp atacağım ve üstüne on beş kişiye, hatta ne on beş kişi, ben, ben zarara sokarım bu sefer de. on kişiye beş tane elmas blok, beş tane zümrüt blok var arkadaşlar.
Beşi, beş kişi de ben vereyim abi. Beş kişi de ben vereyim.
dört yüz elli abone olursak da sizlere ee, bir dakika şunu kötü yaptık. Eğer dört yüz elli abone olursak, bakayım bak bugün üç yüz elli, üç yüz elli diyorum pardon. Bugün üç yüz abone olduk arkadaşlar. Aslında dün akşam olmuştuk. Ufak bir sıkıntı oldu. Çabuk şu videoyu durdur. Evet arkadaşlar, tam üç yüz aboneyiz. Arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlarınız diyecek neden ee, böyle yayında çok az kişi izliyor. Bilmiyorum arkadaşlar. A, a, size hedefimi söyleyeyim. Arkadaşlar hedefim şaka bir yana bir milyon. Şimdi herkes abi senin daha üç yüz abonesin, bir milyon abone olmana daha çok var diyeceksiniz, biliyorum. Arkadaşlar e, hayallerinizin peşinden gidin. Hayallerinizin peşine gitmeyin. Yakalayın onları arkadaşlar. Yakalayın. Ben hedefimi bulacağım İnşallah. Sizler benim sizlerin sayesinde üç yüz olduysak ondan sonracığıma da bir milyona hayır hayırlı oluruz arkadaşlar. otuz like atarız. Ee, arkadaşlar o sırada size çok teşekkür ederim. Bu kulaklık videosu bin yüz izlenme olmuş kanalımıza göre benim en büyük izlenmem, yani benim mutluluğum. Ee, bazı arkadaşlarımız falan diyecek abi e, niye o kadar mutlu falan oldum. Arkadaşlar ben ilk defa o kadar büyük bir izlenme aldım bugüne kadar YouTube'da. Neyse. Arkadaşlar Ender Oyuncu'yu sevdiyseniz yorumlara yardırın. Abi bize Ender Oyuncu'yla daha çok video çek, daha uzun video çek derseniz çekin.
Abi bir şans deneyelim mi abi? Bir şans deneyelim mi?
Şans ne?
Bak ikimiz de abi. Hatta dur ben yapmayalım da onu. O da He, T P atsana abi, benim adımı göstereyim istersen.
Ha arkadaşlar, arkadaşımızın adasını da göstereyim size. Çok güzel bir ada. Biraz karanlık ama halledeceğiz orayı da. Benim adam böyle bir yer. Arkadaşlar o sırada canlı şey dün e, arkadaşımla beraber biz Vote anahtarı açıyorduk. Şansa sizi yemin ederim bedavadan bu çıktı. Çok mutluyum arkadaşlar.
Abi gel şey yerine gidelim istersen. Gel şuraya gidelim.
Böyle çok karanlık ama şurada durabiliriz. Tamam, şurası aydınlık. Arkadaşlar bir sürü S P'si var. Aşırı. Benim de var. Evde de var. Ee, burada da var. Benim toplam e, beş yüz yakın S P'm var. Bunun da e, şöyle iki bin yedi yüz elli, iki bin yedi yüz elli, iki bin yedi yüz elli.
Bende de iki bin yedi yüz var.
Neyse biz nereden çıkacak kanka? Şuradan bir çukur açtın mı? Şu şey kutu gibi bir yer. Anahtar.
Aç.
Ha tamam, gördüm, tamam. Şey delik. Arkadaşlar e, devasa, devasa arkadaşlar, devasa.
Açık var mı abi biraz?
Arkadaşımız çok.
Yukarıyı da bak abi. Yukarıdan bak İstersen. T P at bir.
Bir dakika dur. Tamam tamam ben de yukarıdayım. Arkadaşlar devasa kocaman alan. Oy oy.
Abi T, T P at bir T P.
Bir dakika dur kardeşim. Arkadaşlar devasa büyük ya. Efendim. Attım. Buradayım. Buradayım.
Bak. Bir gün uğraştım. Aşağısı level için aşağısı çok aşağısı çok kötü yani. Level için sadece level.
Arkadaşlar bu ufak bir hata oldu.
Aynen level için mesela.
Ona level için bir şey yapmıştı burada. Burası saçma oldu. Neyse. Burayı böyle gereksiz niyetine kullanıyor. Burası kaçıncı şey ya? F üç, F üç yap. Oo, oo, iki yüz elli altı çıkacak mı o?
Ay yukarı.
Ha, iki yüz elli altı daha çok var.
Burası iki yüz üç, iki yüz elli altı yaptım. Ama bugün değil.
iki yüz yapar, yapar arkadaşlar.
Bugün şey yap.
Ya ben neden burada doğuyorum?
Bugün
Arkadaş altın yerim süper oldu ya. Buraya demir yeri, altın yeri, e, zümrüt yeri, şura yeri. Arkadaşlar camları böyle yaptım. Renginde çok güzel oldu.
abi kimin şanslıysa jip yaptık. İkimiz de on milyon yatıralım. İstersen ama on dakikası varmış.
Boş ver arkadaş. Ben, ben arkadaşlar burada bas ve yani bas böyle iddia var burada. <laughs> Oynuyorsun. Da ben oynamak istemiyorum. Ben para kaybetmeyi sevmiyorum. Aa, şurada bir ufak bir yer varmış. Dur bakalım üstümüzde var mı? Var mı? Var mı? Nerede bu hayat? Nerede kaldı bu hayat? Dırırı tut. Neyse. Arkadaşlar ee, otuz like gelsin. Yarınki canlı yayınımı kaçırmayın. Süper bir canlı yayın var. Yine Ender Oyuncu'da ya da bilmiyorum ya. Ender Oyuncu mu oynasak? Yardırın yorumlara. Ender Oyuncu mu oynarız? Ee, Bedwars mı oynarız? Bilmiyorum ama ben büyük ihtimal Ender Oyuncu'ya geçerim. Buranın serisi uzasın biraz arkadaşlar. Bir de bak. Ee, şuraya bir, bir yer çizeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Bir yer çizeceğim. Bir dakika. Taktan çekme olacak. Sonra geri kazmadan yapak. Kazmamız güçlü ya. Kazma ile ilgili bir şey yapak. Üşeniyorum. İyice üşengecim. Ee, şuraya bakalım. Ulan yok mu? Arkadaşlar serinin ilk başında başladığım eşyaların hiçbirini kullanmadım. Ve hepsi bunlar arkadaşlar. Hepsi lav, su. Ellemedim arkadaşlar. Kalsın burada ve bunları güzel bir oda yapacağım. Aa, bende bayağı bir üç tek demir varmış. Neyse. Şu camlardan yapak işte ya. Neyse şimdilik. Zaten az bir alan mı ne kaldıydı arkadaşlar. Şimdilik buraların sadece arsalarını çizeceğim. Bakalım ne kadar gidecek. Şöyle.
Bayağı gidiyor. Daha da gidiyor. Daha gidiyor. Lan gidiyor. Lan daha gidiyor. Ha, gitmiyor. Tamam. Oo, bayağı büyük bir alanım var. Ben de bayağı büyük bir alanım varmış. Arkadaşlar ben ufacık bir yere yaptım. Neyse orası benim arkadaşlar şey yerim.
Abi ben yüz yirmi beş çarpı mı yapsam ki? yüz yirmi beş çarpı yer mi yapsam? üç yüz milyon var ama.
Vallahi. Sen bilin. Ben şu alanı çizeyim arkadaşlar, bir şey göstereceğim.
Ama daha gerek yok ya.
Arkadaşlar çok bu seriyi çok sevdiyseniz yorumlara yardırın. Şifremizi et yazın. Yardırın arkadaşlar. Ya şurada yumurtamızın yeri. Şurada yumurtaların yeri. Arkadaşlar burayı merak etmesin şimdi gösteriyorum. Burası yumurtaların yeri. Bu yumurtalar neden böyle ayrı bir yer yaptık? Kırılmıyor. Bak. Bak burada yazıyor. Et kırıcı da ek, ek kırıcı da yapabilirsin dedi. Evet arkadaşlar, Ender oyuncu oynayan arkadaşlarımız falan varsa gelsin, bana yardım etmek isteyen ve kendisine yardım etmemi isteyen bir arkadaşımız varsa geleyim yardım edeyim. Spawner yeri yapılır. Parasıyla mı? <laughs> Ben parasını, ben parasındayım arkadaşlar. Neyse çaktırmayın. Ee, arkadaşlar burada bir M X Skyblock varmış. Çok zor diyorlar ama hayatta hiçbir şey zor değildir arkadaşlar. Sadece seri çok zor olur. Ama çok eğlenceli onu. Buna da belki başlarız ama bilmiyorum, şimdi biraz bu oyunun zevkini çıkartalım. Arkadaşlar ya son oyuncuyu bıraktım, Titanyum'u. Sadece son oyuncu artık Bedwars falan oynuyorum. Benim için artık şey yok. Bir dakika, Max oyuncu adasından ayrıldım. Evet oyuncu. Tamam tamam. Neyse. Ee, şöyle. Oo, bayağı büyük benim de bir alanım varmış. Bu tarafa buraya evler falan yaparız arkadaşlar. Yardırın yorumlara. Lan geçsene. Arkadaşlar. Hı. Şimdi e, şöyle biraz havalanalım. Ee, bir dakika ya, şu, ben şu bulutları kapatırım gelince. Neyse. Bir dahaki yayında. Ee, yani YouTube videosunda. Kusura bakmayın. Ee, buraya ne yapalım? Bu tarafı size ben şimdi dört tane şey göstereyim. Böyle dört beş tane dört beş tane taş göstereceğim. O taşlardan yap-, yapalım arkadaşlar. Çünkü hem ada level'ını arttırmak için hem adamımız güzel olması için. End taşı var. Yapabiliriz. Koyu prizmarin yapmayalım. Koyu prizmarin yapmayalım. Sünger var. Yapabilmek isterseniz sünger yapabiliriz. Ondan sonra cıma başka nelerimiz var? Ee, şu arkadaşımızın adasındaki prizmarlar çok güzel. Hoşuma gitti. Onlardan da yapabiliriz. Hatta gidelim oraya bir daha bakalım arkadaşlar. Arkadaşım sana T P attım.
Tamam abi, kabul Efendim.
Ve bu oyuncu da izleyen YouTube arkadaşlar falan varsa onlara selam olsun. Evet. Ah, arkadaşlar e, bak şu yüksel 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 yüksel. Arkadaşlar bakın bu blok. Ben bu bloktan toplar satın alırım. Bu bloktan satın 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 alırım.
Gel şuraya gel, şurada boşluk var. Şurayı açtım.
Bu bloktan böyle kocaman bir alan yaparız efendim.
Gel abi. Burada boşluk var.
Efendim.
Boşluk var. Boşluk var dedim.
Biliyorum biliyorum öyle göstermek için. Arkadaşlar devasa bir yer yapmış ya. Ha arkadaşlar skinim değişmiş benim. Premium hesabı olduğu için demir hesap mı altın hesap mı ne? Ee, çok güzel.
Abi şey, abi skin, skin isim yap.
Bir dakika. Şşş. Arkadaşlar şu orta göbek sanki bayrağa benziyor. Baksanıza. Selam olsun Mustafa Kemal Atatürk'e. Aklıma geldi. Neyse. Ee, böyle işte arkadaşlar. Bu, beğendiyseniz kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like butonunu parçalayın. İnşallah e, hedefimize ulaşırız. bir milyon hedefimize. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.